Benim video kesilmiş. O yüzden ben videoları birleştireceğim de o ne lan? Bu ne lan? Bu ne?
Aa! Yanına çek beni. Yanına çek beni lan.
Ya oğlum nasıl yanına çekeceğim ben? Hamza burada ya beni buradan çıkar ya.
Hani biliyordun lan. Oğlum ben nasıl çıkarayım amına ya? Sen sen geldin buraya.
Eee, ben niye buraya geldim? Ben hain miyim ben? Eee.
Oğlum kaç.
Geliyor, geliyor. Hiçbir şey de göremiyorum ki oğlum.
Havaya kaçacağım. Dur bir dakika ben blokla.
Hamza öleceğim ben.
Eh ben yolu buldum.
Hamza yardım.
Gerizekalı da buradaymış.
Aa! Hamza niye atladın sen? Sen yanıma çekeyim mi?
Ama yanım. Ana öldüm.
Aa bana ne bana ben game mode'dan eşya vermem sana.
Vermez misin?
Artık ya. Dur ben almaya çalışacağım onları.
Ondan şurada ya.
Oğlum oraya düşersem ay suya düştüm.
Haritam da yok.
Harita nasıl yok oğlum? Harita al o zaman bana ne?
Ya bana ne, ben artık
Hamza vallahi ben kılıcını falan bulamadım.
görüşürüz.
Kılıcım... Hamza neredesin? Oğlum kılıcın yok.
Lan bir Lan ne yaptın?
O da olmasın, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ben senin yanına ışınlanacağım da. O şurada bir şey var sanki. Oh buldum. Bir tane daha bir şey buldum. Aa kılıcını da buldum.
Balta bul.
Dur Hamza'nın yanına gidelim arkadaşlar. Oh abi. Biz nasıl bir maceradayız. Arkadaşlar ben o
Oğlum bu haritalar mı lan? Gerçek hayatta mı lan? Gerizekalı.
Hamsi'ydi değil mi senin adın?
Evet Hamsi. Yeni hesabımda da Hamsi.
Hamza al şunu. Ya bak vurdu vurdum bak. Hamza sen benden bir şey mi çaldın? Aç, aç envanterini.
Hayatta olamaz.
Tamam. Ne?
Gel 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 gel.
Sandığıma mı?
Git bak.
Nerede?
Bak. Bana ne bak. Lan gerizekalı ne yapıyor gerizekalı?
Oğlum gereksiz eşyaların değil onlar.
Al şunu.
O senin değil.
Bana ne?
Bana gelmişti. Ben toplantı yerine iniyorum.
E, iPhone.
Bir şey yapacağımızı düşünüyorum. Bu şehrin başkanı olarak.
Ben seçilirim.
Yo ben seçiliyorum. Haritacı köylü. Şu Hamza'ya bir tane harita versene. Oğlum zümrütlerin nerede senin? Zümrütlerin nerede?
Zümrütleri uçurdular.
Aa vurma! Lan köpek neden vuruyorsun?
Lan otur. Benim lan o.
Sen o tut oğlum, benim ikimizin bu. Oğlum niye vuruyorsun?
Lan lan kaç kaç kaç.
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Hayır öldürme.
Oğlum canıma bak, çok az.
Öldür öldür o zaman.
Yemek lazım bana.
Oğlum getiriyorum bekle yani.
Oğlum.
Bana game mode'dan yemek vermek o kadar önemlidir. Anladın mı gerizekalı?
Ya Game mode'dan. Arkadaşlar Game mode yok değil mi?
Hı.
Oğlum bu ne ya, tuzak kurmuş gibi.
Evet yok.
Bana bir vurduğuna ölebilirim yani, yapma çünkü.
Tamam geliyorum, vuracağım seni şu an.
Bak vurursan eğer ölürsün sen.
İyi ha ha.
Biraz çiğne, çiğ inek eti yiyelim.
Bilal abone olmayın. Bakın biraz size iğrenç yapıyorum.
Ne diyorsun ya? Sen hayırdır, seni öldürmeye gelirim.
Ben seni öldürürüm geri.
Tamam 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 özür özür.
Şarjda oynuyorum ben. Şarjdan kaç?
İnşallah zehirlenmem, zehirlenmedim.
otuz yedi. Bilal Ceylansın sen.
Nasıl Ceylan'ım ben? Yani git Allah'ın delisi. Arkadaşlar bu arada yan hesaptayım. Başka bir hesapla girmemi istiyorsanız bu videoya üç like gelsin.
Ya ya. Enayi misin oğlum sen?
Ne?
Şuradaki like bunları alayım bari.
Sen ne yapıyorsun?
Enayi taşı buldum lan.
Hamza toplantı yerine iner misin? İner misin?
Geldi. Oğlum aşağıda değil ki. Selamun aleyküm gençler.
Selamünaleyküm baba.
Az zümrütümü almayı unuttum.
Git al o zaman. <laughs>
Lan bu
Nom nom yemek yerim ben, nom nom.
gerizekalı. Bura kimin evi acaba?
Arkadaşlar ben size haritayı göstereyim mi?
Benim.
Haritamız böyle. Abi biz şu geçen gün şuradan bak şu sulu yere gitmiştik arkadaşlar.
Hayır.
Bak zıplama tuşunun orada bak arkadaşlar. Zıplama tuşunun orada bir tane sulu yer var. Oradan devam ettik sulu yerden. Bir tane köy bulduk. Orada yağmaladık geldik.
<laughs> Evet.
Oh be, kalbim doluyor. Arkadaşlar bununla böyle harita koyabiliriz.
Demir golem bizi öldür. altmış dört zümrütümü al.
Niye bana geri geldi?
Bekle oğlum. Geliyorum. Ya bu arada biz sen niye o sandık?
Abi bu ne ya?
Sen niye toplantı yerinde o sandığı koydun? Gerizekalı gibi.
<laughs>
Yer kaplamış. Şaka kalsın.
Nerede toplantımız? Ne?
Lan toplantı yerini bilmiyor. Sandığı nerede? Sandığı niye koyuyorsun?
Oğlum sana ne ya? Kalsın işte.
Ne koyacağız ona?
Bilmiyorum. Toplantı ile ilgili alakalı.
Ne oğlum?
Hamza bence bak ne yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Ne? Hapishane.
Hayır. Gel sana bir şey göstereceğim. Haritamın yanına gel.
Ya.
Haritadan benim haritama bak. Sen benimkinin haritamı görebiliyor musun?
Geldi. Yok.
Oha göremiyorum. Kendi haritana bak o zaman.
Şu an buradayız.
Hamza bak. Buranın çevresini gel oturalım oğlum öyle konuşalım.
Bak buranın çevresinin hepsini
Efendim köpeğe.
neyle karşı? Ya Hamza vurma bak. Köpeğin de bana vuracak.
Oturacağım bekle.
Otur. Heh. Nerede oturtuyor?
Oy köpeğe bak Sigma.
<laughs> Hamza git ya.
Sigma'yı koltukta otur.
Burada ben oturuyorum.
Bana ne, ben geldim.
Ya yemek yiyorum ben burada. Belki ağzım şapırdatıyorum.
Ay bana da ver o zaman kan. Bana da ver lan.
Oğlum az kaldı zaten. Üç tane var. Hamza Hamza.
Yemeğim lan. Günlerce yaşım.
Ya ben oturuyorum burada ya. Bana ne ya?
Ter. Anam.
Hamza ben oturuyorum vallahi.
Uy. Bence biz.
Arkadaşlar bak haritayı açıyorum. Ortaya bir şey koyuyorum. Bak buranın etrafını Hamza bak bana. Benim tabletime bak.
Oğlum biz ormanda mı doğmuş?
Hamza bak şöyle. Evet. Bak biz nerede doğmuştuk biliyor musun? Şurada doğmuştuk. Buraya geldik. Böyle bak. Şuraya böyle kaplayalım. Öyle tahtayla bir bölümde. Bu bölüm toplantı bölümü falan olsun. Ya da yemek yeme bölümü. <laughs>
Bence biz bu sefer kaşif bölüm yap. Altıncı bölümdeyiz.
Senin de bir fikrin var mı canım köylücüğüm? Gözünde ne var oğlum?
Lan köylü bir bok bilmiyor oğlum, boş ver ya.
<laughs> Doğru diyorsun aslında.
Köylü gerizekalı.
Köylü gerizekalı mı?
Aynen köylü gerizekalı.
Abi bir tane. Hamza bana zümrüt atar mısın biraz? Bütün hepsini at hatta.
Deli misin sen?
Ya oğlum istediğini at işte, neyse.
Al. Action dedim ben ne yaptım?
Gelmedi, gelmedi.
Al.
Oğlum.
Geç ileri. Al.
Şimdi köylüden harita alıyoruz.
Ne lan? Ha bana ne?
Hamza vurma, kim vuruyor?
Köpeği vurdu.
Ya bak köpeğini döverim he.
Şaka lan, ben vurdum ben hayır.
Dur oğlum.
Benim lan o zümrüt.
Tamam dur vereceğim, bekle. Lan bir bekle. Hamza vurursan vermem.
Al.
Bir dakika. Vurma lütfen. Lan dur artık.
Bak çok az canı kaldı. Bana vermezsen seni gün öldürürüm.
Sen ya vurdum ya oğlum, verdim ya.
Kokuştun mu? Gerizekalı.
Ya verdim ya.
Harcamış gerizekalı beni.
Ya oğlum. Belki ekibimize birileri katılacak. Onlar için harita yaptım.
Aynen iyisin. Aferin lan gerizekalı. Caner'i alırız, rüzgarı alırız.
Oğlum
Değil mi?
Rüzgar katıl, Rüzgar e- ekipte zaten.
Ay rüzgarı alırız, Caner'i alırız.
Oğlum bu ne lan, bu niye karanlık?
İki tane koymuşsun.
Allah belanı.
Ne oldu?
Lan benim harita.
Ben
Hamza!
Sus lan.
Sevi seviyelerini almak için öldürdüm çocuğu. <laughs> Böyle seviye.
Ver eşyalarımı seni döverim.
Sadece o iki, bir tane harita geldi al.
Yo abi.
Al.
Bir git. Bir git.
Aa bak. Bak gerizekalı.
Sensin o.
Niye baksana baksana.
Konuşuyorsun bir de. Nerede lan benim bir de yağ olacak.
Bu kadar var. Bak envanterime, envanterime bak.
Oğlum niye eline gel eline atıyor bu oyun? Ya bu... Ya oğlum atma lan artık. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ben atmıyorum.
Bana da veriyor.
Ya ben dokunmuyorum, ben dokunmuyorum ya.
Bana yemek vermezsen böyle olur.
Ya siktir al gitsin, döverim ha.
<laughs> Aa demir çek. Şu. Al şunu gelecek.
Vururum he.
<laughs>
Bana karışma artık.
Ben sana bununla vururum.
Vurursan eğer bir daha ben. Git lan artık. Karışma.
Onun s**. Buraya az önce dişçekle öldürdüm.
Ay. Yapma lan artık. Hamza yapma. Bak yaparsan bir daha ben de seni öldürürüm.
Tamam. Barıştık. Gerizekalı.
Tamam o zaman bana gerizekalı deme.
<laughs> Tamam.
E anca gerizekalı dersin deli herif.
Senin is eski ismin gerizekalıydı. Annem baban koymuş. Gerizekalı.
Ulan bak.
Sen bir yıldır gerizekalı.
Karışma lan. Artık. <laughs> Tamam ödeştik. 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 Ödeştik.
Ben seni götürüyorum.
Eşyalarını almadım ben senin.
Gerizekalı.
<laughs> Al eşyalarını, ben almadım hiçbir şey.
Gerizekalı. Ben seni sen
Ben çalmadım ya, atma. Bana vurma. <laughs> Ağza bak yine öldürürüm.
Eşyalarım bile sizi değil mi?
<laughs> Ağlıyor ya.
Sen bana ağlıyor mu dedin gerizekalı?
Yok. Yalnız barıştık ya.
Sen bana bir daha gerizekalılık yapsana.
Yapmayacağım deli.
Nasıl lan geri? Kimmiş deli?
Kimmiş deli, seni hapis ederim he. Ben hapis ederim seni bu.
Lan biz hapishane mi yaptık ama?
<laughs> Ben yaparım.
Yapma.
Sensiz.
Yapma. Yapma.
Enayi yok sen ya.
Aa, köpeklerin enayi burada oturuyor.
Ona enayi mi derim? Bir bana vurur musun?
<laughs> Niye vurayım ben sana?
Canım istedi ya. Beni seviyorsan.
Sevmiyorum. <laughs>
Sana abi demem.
Deme zaten demiyorsun.
Ben derim.
Demezsin ki.
Derim yürü.
<laughs> Deme.
Ya bir kere vur ya. Tamam gel burada vur. Gel burada vur gel ya.
Nerede?
Ya gel. Köpeğimi ayağa kaldırırım seni öldürür.
Hmm.
Gel.
Tamam. Vurayım mı?
Hayır gel.
Ne yapayım?
Hayır burada vuracağım. Gel.
Nerede?
Burada aşağıda.
Niye?
Canım istedi.
Hayır lan. Köpeğin de var yerde. Ölürüm sonra. Aa, öleceğim.
Bak ben köpeğimi öldüreceğim.
Öldür göreyim.
Gel gel. Ama öpünce vurman lazım.
Hadi lan.
Vurma.
Hayır vuramayacağım.
Bekle bekle. Ben iki dakika bak bir şey yok.
<laughs> Epic.
Tamam gel. Gel.
Hayır vurmayacağım.
Vur lan. Şimdi ayağa kaldırıyorum.
Vurmayacağım.
Kalkmayacağım. Gel.
Vurmayacağım.
Gel ben şimdi sana vuracağım.
Vurmayacağım. Tam vurdum işte.
Köpeği bir burada vursana ya.
Oğlum <laughs> vurdum. Vurdum.
Bana da gel burada vur.
Ay.
Adamsan vur, adamsan.
Ya oğlum köpek beni öldürecek.
Sen bak bağladım, oturtacağım. Nerede lan köpek?
Oturt. Oturt lan. Oturt bağla. Bana ne? Oturt. Aa!
Vurdum. Aferin.
<laughs> Çıkamıyor ki enayi.
Ama ya. Baksana.
<laughs>
Ayakta kalacağım. Gelemez yani buraya.
Ya ben kurdum orayı, seni öldürürüm.
Gelmem ki. Gelemezsin. E abi ne yapıyorsun? Gelemezsin ki enayi.
Seni döverim.
Gelemezsin. Enayi. Oğlum bu köylüyü vurdu. Dur bir dakika ben köylüye vuracağım. Aa köylü öldü.
Nasıl?
<laughs> Ben yardım güzel öldürdüm.
Seni döverim.
Evet köpek öldürdü. Köpek öldürdü. Köpeği öldüreceğim şu an.
Öldür bak. Ben de öldüreceğim.
Gel gel.
Ay sen öldür, sen öldür. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum.
Yapamıyorum. Nerede yapıyorlar ya. Ya bari bir şeyin mezarını yapalım benim.
Burası.
Senin mezarını.
Bak Hamza vurma. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Ben
Gel Hamza gel videoyu bitirek.
kapatmışım.
Oğlum var bizim ya.
Kediler.
Hadi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay yapmayın.
Tamam. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Bu ne anlamı? Bekle ben bitir.